Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sinan Hoca. Bugün sizinle L G S koordinat sistemi ve doğru grafikleri konusunu işleyeceğiz. Kalemleri hazırlayın, kağıtları hazırlayın. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, koordinat sistemi dediğimiz şey şöyle. Yatay ve dikey eksenin oluşturduğu iki boyutlu düzleme biz koordinat düzlemi diyoruz. Arkadaşlar, dikey eksenine biz ordinat ya da y ekseni deriz. Yatay eksene de apsis, diğer adıyla x ekseni diyoruz. Tamam mı? Bunu unutmayacağız. Ee, dikey eksenimiz yani y eksenini siz termometre mantığında düşünebilirsiniz. Ne demek istiyorum? Termometrede sıcaklık arttıkça yukarı doğru artıyor. Sıcaklık azalırsa aşağı doğru eksi bir, eksi iki, eksi üç diye aşağı doğru iniyor. Yatayı da sayı doğrusu mantığında sağa doğru gidince artıyor, sola doğru gidince azalıyor şeklinde yorumlayabilirsiniz arkadaşlar. Mesela burada örnekleri göstereceğim. Koordinat sisteminde arkadaşlar şöyle bir durum var. Koordinat yazarken her zaman önce x sonra y yazılır. Ne gibi? Mesela beşe iki dediğimi düşünün. X'imizin beş olduğu yer, bakın yatayımız x, dikeyimize y demiştik. X'imizin beş olduğu yer burası. Y'imizin iki olduğu yer burası. Biz buraya A noktası yazabiliriz. Anlaştık mı? Mesela bu örnekleri beraber yapalım. beşe dört demiş. Kırmızıyla göstereyim ilk baştakini. X'imiz şu x ekseni, şunu y ekseni olarak yazdık. beşe dört dedik. dördümüz burada, beşimiz burada. Biz şu noktaya M noktası şeklinde yazabilirim. Peki altıya eksi üç demiş. X'imiz altı. Bunu da başka bir renkle göstereyim. Morla göstereyim. X'imiz altı, Y'miz eksi üç. Bunları şöyle bağladığımı düşünün. Burası E harfi şeklinde gösterebilirim. Eksi ikiye eksi beş demiş. X'imiz eksi iki, Y'miz eksi beş. Bunu şöyle, bunu da şöyle gösterdiğim zaman şu noktaya biz R harfiyle gösterebiliriz. Koordinat göstermek arkadaşlar gerçekten basit. Sadece yerlerini doğru bilmeniz lazım. İ'ye geldik. üçe eksi bir. X'imiz üç, Y'miz eksi bir diyor. Yani şu noktamız bizim İ noktamız olsun diyoruz arkadaşlar. Bir de geriye Ç kaldı. dörde beş. X'imiz dört, Y'miz beş. Tam olarak şu noktamızda bizim Ç noktamız oluyor diyoruz. Meriç de öğrencimin ismiydi. Devam edelim. Mesela buna. Şöyle bir kuralımız var arkadaşlar. X ekseni üzerinde her zaman y'miz sıfırdır. Tamam mı? Y ekseni üzerinde de x sıfır oluyor. Ne gibi? Mesela dörde sıfır noktası diyor ya. X'imiz dört, y'imizin sıfır olduğu nokta direkt x ekseni üzerindeki nokta. Biz buraya H harfiyle göstermişiz. sıfır eksi beş derse bu sefer de y ekseni üzerinde x'in sıfır olduğu yer bu noktadır. Buna da biz Z olarak yazdık. ikiye sıfır demiş. ikiye sıfır noktası da şurası oluyor diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Koordinat düzleminde.
A e, iki n artı iki, n, n artı üç noktası. Y ekseni üzerinde de n artı dört, üç n eksi dokuz noktası. X ekseni üzerinde olduğuna göre m artı n kaçtır diyor. Arkadaşlar y ekseni üzerinde demiştim ben size az önce. X'imiz sıfırdı. O zaman şurası kesinlikle sıfır olacak. Yazıyorum. iki n artı iki eşittir sıfır. iki n eşittir eksi iki, n eşittir eksi bir oldu. Ben şunu m yapacaktım da muhtemelen yanlış yazmışım. Siz şunu m olarak <laughs> düşünün, tamam mı? Ee, burada da x ekseni üzerinde dediği için x ekseni üzerinde de y'miz bizim sıfırdı. O yüzden üç m eksi dokuz eşittir sıfır diye yazalım. üç m eşittir artı dokuz, m eşittir üç oluyor diyoruz. İkisini toplayın demiş. üç ile eksi biri toplarsak artı iki oluyor diyoruz arkadaşlar. Geldik bir başka sorumuza. A'mız eksi beş ile altı noktası y ekseni üzerinde ise üzerinde B'de dört ile B artı yedi noktası x ekseni üzerinde ise A artı B kaçtır diyor. Yine aynı mantığı uygulayacağım. Y ekseni üzerinde dediği için şurayı kesinlikle sıfıra bağlayacağım. A eksi beş sıfırsa arkadaşlar A'mız buradan beş oluyor diyoruz. Peki B artı yedimiz o zaman sağda sıfır olduysa B'miz de eksi yedi oluyor. beş eksi yediden cevabımız eksi iki oluyor diyoruz arkadaşlar. Koordinat düzleminde bu iki nokta arasındaki uzaklığı sormuş bize. Şimdi rastgele bir koordinat sistemi çizdiğimi düşünelim. Tamam mı? X'imiz eksi dörde, B'miz yediymiş. Şöyle, şöylemesine gösterdim düşünelim. Burası bizim A noktamız olsun. B'mizi eksi dörde eksi beş diyor. X'imiz eksi dört, Y'miz eksi beş. Y'nin eksi beş olduğu yer burası. Şurası da bizim B noktamız olsun. Peki burada ne yapacağız şimdi? İki nokta arasındaki uzaklığı sormuş bize. yediden eksi beşe kadar değil mi arkadaşlar? Yani yedi birim yukarıdan beş birim aşağıdan. Toplamda kaç birim uzaklık var? on iki birim uzaklık var diyoruz. Geldik bu sorumuza. Birim kareli koordinat düzleminde eksi yedi, iki, üçe iki ve eksi bire dört noktaların birleştirmesi oluşan üçgenin alanı. Bakalım oluşuyor mu üçgen? Hemen şöyle kısacık hızlı hızlı bir çizmeye çalışayım. Eksi yedi, iki noktası. X'imizin eksi yedi, Y'imizin iki olduğu nokta şöyle bir nokta. Şu nokta. Buna A diyelim. B'miz üç, X'imiz üç, Y'miz iki. Bu noktamız da şurası. Buna da B noktası olarak yazdım arkadaşlar. C'miz eksi bir, X'imiz eksi bir, Y'miz dörtmüş. Bu noktada arkadaşlar şurası oluyor. Buna da C noktası diyeyim. Bunları farklı bir kalemle şöyle birleştireyim. Şöyle, şöyle ve şöyle bir üçgenimiz oluştu. Peki, üçgende alan formülümüz neydi arkadaşlar? Taban çarpı yükseklik bölü iki. Ne yapacağız? Aşağısı kaç birim oluyor şurada? on birim oluyor. Yüksekliğimiz dörtten ikiye kadar iki birim değil mi?
on çarpı iki bölü iki. İkiler gitti buradan, ne kaldı? Cevabımız on oluyor diyoruz. Geldik bu sorumuza. Koordinat düzleminde üçüncü bölgede olan bir noktanın. Şimdi o bölgeleri de şöyle anlatayım size arkadaşlar. Saatin tersi yönünde oluyor, tamam mı? Sağ taraf birinci bölge. Sol taraf iki, sol alt üç, sağ alt dört oluyor. Burada x'imizin işareti artı, y'imizin işareti artı. Burada x'imiz eksi, y'imiz artı. Burada ikisi de eksi üçüncü bölgede. Dördüncü bölgede ise x'imiz artı, y'imiz eksi oluyor. Üçüncü bölgede olan bir noktanın x eksenine uzaklığı beş birim diyor. Şimdi şurası x ekseni ya. Şuradaki uzaklığımız beş birim ise şayet. Demek ki y'de eksi beş noktasında değil miyiz? Değil mi? Siyah alayım. Y eksenine uzaklığı iki birim diyor. Y eksenimiz de şu taraf. Bu noktaya uzaklığımız iki birimse demek ki x'imiz de eksi ikideymiş diyor, diyeceğiz. Peki koordinatımız o zaman kaç oldu şu anda? Eksi ikiye eksi beş noktası. Bunların toplamını istiyor. Eksi iki ile eksi beşi toplarsam kaç yaptı? Eksi yedi oluyor diyoruz arkadaşlar. Geldik doğru grafiklerine. Arkadaşlar doğru grafikleri çok çok basit bir konu. Bunu önce, öncelikle söyleyeyim. Şimdi koordinat düzlemi çizdiğimizi düşünün. Tamam mı? X'imizin dört olduğu yer neresi? Şurası. Buradan geçen doğruya biz x eşittir. Sadece bu noktadan geçen doğruya biz x eşittir dört doğrusu diyoruz. Ya da y eşittir eksi üç diyor. Y'nin eksi üç olduğu yer şurası. Bunu da farklı bir renkte göstereyim. Maviyle göstereyim yine. Bu da şuradan geçen doğruya da biz y eşittir eksi üç doğrusu şeklinde yazıyoruz arkadaşlar. Mesela bu soruya gel. iki x artı üç y doğrusunun grafiğini çizin diyor. Grafik çiziminde şu var. Çok çok dikkat edin. X'e sıfır verip y'yi bulacağız. Y'ye sıfır verip x'i bulacağız. Bu bizim kuralımız. X'e sıfır verirsem, hatta parmakla kapatma gibi düşünebilirsiniz. Şunu şöyle karaladığımı düşünün, tamam mı? X'e sıfır verdim. üç y on iki. Y'miz kaç oldu? dört. Demek ki y'miz dört oluyormuş. Sonra bu sefer de y'yi karalayacağız. X'i bulacağız. iki x on ikiymiş. Eşittir on iki. X'imiz kaç oldu? altı oldu. Peki bunu çizdiğimizi düşünelim şimdi. X'imizin altı olduğu yer burası. Y'nin dört olduğu yer burası. Şöyle bir grafik oluyor diyoruz arkadaşlar. Mesela dört x eksi y doğrusunun grafiğini çizin demiş. Yine aynı mantık. X'e sıfır verip y'yi bulacağız. X'e sıfır verdiğimiz zaman eksi y eşittir sekiz. Y eşittir eksi sekiz oluyor. Peki y'ye sıfır versem dört x eşittir sekiz. X'imiz buradan iki oluyor diyoruz. Peki bunu çizdiğimizi düşünelim. Y'mizin eksi sekiz olduğu yer burası. X'imizin iki olduğu yer burası. Şöyle bir grafik oluyor diyoruz arkadaşlar. Geldik buna. üç x artı y doğrusu ile iki x eksi üç y eşittir on iki doğrular arasında kalan bölgenin alanı diyor. İkisini ayrı ayrı inceleyeceğiz. Bunu öncelikle söyleyeyim. Ne gibi? Önce şu sol taraftakini yapalım. üç x artı y'yi.
üç x artı y eşittir altı. X'e sıfır verdik. Kapattığımız zaman y direkt altı değil mi arkadaşlar? Peki y'ye sıfır versem ne olacak? üç x eşittir altı. X'imiz buradan iki geliyor. Bu cepte, bu cepte. Tamam mı? Şunu da şöyle kutu içine alayım. Öbürünü kırmızı kalemle yazayım. iki y eksi üç x eşittir on iki diye düşünelim. Burada x'e sıfır verdiğimiz zaman iki y on iki, y buradan altı geldi. Bu cepte. Y'ye sıfır verdim. Eksi üç x on iki, x'imiz buradan eksi dört geldi. Şimdi bunlara göre çizelim. Önce şu mavi için şöyle mavi rengi tekrardan alayım. Ne demiştik? Y'miz altı, x'imiz iki. Şöyle bir üç şey doğrumuz olacak. Kırmızı için ise şöyle yapalım arkadaşlar. Y'miz altı idi. Tamam. X'imizi eksi dörtten keseceğiz. O da şöyle bir üçgen olmuş olacak. Peki burada bir üçgen oluştu. Üçgenin alan formülü neydi? Taban çarpı yükseklik bölü iki. Aşağısı kaç birim? altı birim. Yukarısı kaç birim? altı birim. altı çarpı altı bölü ikiden otuz altı bölü iki. Bu da on sekiz yapıyor diyoruz arkadaşlar. Geldik bir başka sorumuza. Şimdi ne oldu buna? Ekran dondu. Heh, pardon. X eşittir sekiz ile y eşittir eksi dört doğrular arasında kalan bölgenin alanı diyor. Arkadaşlar direkt şöyle çizdiğimi düşünelim. X'imizin sekiz olduğu yer şurada bir yer. Burası bizim x eşittir sekiz doğrumuz olmayacak mı? Y'imizin eksi dört olduğu yerde şöyle bir yer oluyor. Bunu da yataydan çizeyim. Şurası dört birim. Şurası sekiz birim. E dört kere sekiz kaç yapar? Şuraya yazayım. dört çarpı sekizden otuz iki oluyor diyoruz arkadaşlar. Geldik bu sorumuza. Yandaki doğrunun denklemi nedir diyor. Arkadaşlar x'i nereden kesmiş? altıdan. Y'yi nereden kesmiş? dörtten. Yani demek ki x'e sıfır verdiğimde y'imizi dörtten kesecek. Y'yi sıfır verdiğimizde x'imizi altıdan kesecek. Bunu veren şık doğru olacak, tamam mı? X'e sıfır verdiğimizde y'yi dört veren var mı? Adana bakayım eksi üç y on iki, y negatif çıktı. Sıfırladım. Eksi iki y on iki, y altı oldu, yanlış. Sıfırladım. üç y on iki, y dört. Şu an tuttu gibi bu. Şurayı sileyim bir. Ee, y'ye sıfırladım. iki x on iki, x, iki x on iki, x altı tuttu. O zaman cevabımız Ceyhan oluyor diyoruz arkadaşlar. Şimdi bir de orijinden geçen doğrularımız var. Mesela bunda olduğu gibi. Mantık şu. X'e sıfır verdiğimizde y'miz kesinlikle sıfır olmak zorunda. Eğer bunu veriyorsa bil ki orijinden geçiyor. Sonra bunu veriyorum, bakıyorum bu soruda. X'e sıfır verdim, y sıfır, evet orijinden geçiyor. Sonra bunların geçtiği bir noktayı bulmam lazım. Dedim ki ben şurada y'ye bir desem x iki değil mi? Değil mi? X'imiz iki iken y'miz bir oluyormuş. Peki bunu çizdiğimi düşünün şöyle koordinat sisteminde.
Siyahı alayım. Bir kere orijinden geçeceğini biliyorum. X'imizin iki, y'imizin bir olduğu nokta şu nokta. Bu ikisinden geçen şöyle bir doğru oluyor diyoruz arkadaşlar. Mesela bu soruya bakalım. X'e sıfır verdik. sıfır eşittir eksi ikiye, y'imiz de sıfır oluyor. Şimdi bunu tamam. Bunu bir demek ki nedir bu? Orijinden geçiyor. Şimdi zıt düşüneyim sayıları. Yani y'ye üç verirsem x'imiz eksi iki olursa da eksi altı eksi altı bunlar eşitlenebiliyor. Hemen bunun grafiğini çizdiğimizi düşünelim. Şuradan bir mavi kalemimizi alayım. Orijinden geçiyor. Tamam. X'imiz eksi iki iken y'miz üç. Yani şu noktadan da geçecek. İçimden geldi, kırmızı alacağım. Bunu da şöylemesine, yani tam üstünden geç. Siz beni anladınız. Oradan geçiyor işte. Tamam. Buradan geçen iki noktayı birbirine bağlayan doğruya biz üç x eşittir eksi ikiye doğrusunun grafiği diyebiliyoruz arkadaşlar. Koordinat sistemi düzleminde bu nokta bu doğru üzerinde olduğuna göre diyor. Bakın bu soru tarzı da çok geliyor. Ne yapacağız bunlarda? Arkadaşlar şu birincisi her zaman x, ikincisi y değil miydi? Evet. Bunları biz şu denklemde yerine koyacağım. Yani y yerine eksi dört, x yerine k yazacağım. Eksi dört eşittir üç k eksi yedi oldu. Eksi yedi karşıya ne diye geçer? Artı yedi olarak geçiyor. yediden dört çıktı. üç eşittir üç k. K eşittir bir oluyor diyoruz arkadaşlar. Bitti. Evet. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Çok çok iyi bakın kendinize. Görüşürüz. Finito. Buongiorno. Tamam. Bitti dayı. Abi gidiyorlar abi.